Hocam, günümüzde çocukların yakasına ya da evlere ya da kıymetli bir malımızın böyle yakalarına, örtülerine nazar boncuğu takılmaktadır. Bizi Allah Teala mı korur yoksa nazar boncuğu mu korur hocam?
Evet, güzel bir soru. Bu sorunun içeriği bütün insanlığı ilgilendiren, cevabı da aynı şekilde bütün insanlığın pür dikkat dinlemesi gerekli olan bir cevap. Allah Subhanehu ve Teala bütün insanlığı yaratmıştır. O yaratmış olduğu insanları koruyandır, gözetendir. Onların başlarına gelebilecek zararları ve faydaları belirleyendir. Bu konuda Rabbimiz Azze ve Celle bize şöyle buyurur. Ve iyyemseskallahu bidurrun felâ kâşife illâhu ve iyyemseske bi hayrun ve hu alâ kulli şeyin kadir. Eğer Allah'tan size bir fayda gelecek olursa o faydayı engelleyebilecek bir güç, kuvvet yoktur. Bir fayda geleceği zaman onu da engelleyebilecek güç ve kuvvet yoktur. Bizim koruyucumuz kimdir kardeşlerim? Allah Azze ve Celle'dir. Allah Azze ve Celle'den başka yarattığı <coughs> veya insanı koruyabilecek bir güç, kuvvet yoktur. Bunun için biz İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diyoruz. Ya Rabbi, biz ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım bekleriz. Kişilerin kendilerini koruma adına veya çocukları koruma adına veya evi koruma adına takmış oldukları nazar boncuğuyla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir sahabe bileğinde bir bilezik ile nazar boncuğu şeklinde bir bilezik ile geliyor, bir ip ile geliyor ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun ne olduğunu sorduğu zaman bu beni kötülüklere karşı korur diye belirtiyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam o sahabeye şöyle buyuruyor. Eğer o senin üzerinde iken ölmüş olsaydı ebediyen iflah olmazdın. Yani Allah Azze ve Celle'den başka bizi koruyacak, Allah Azze ve Celle'den başka bizi gözetleyen, Allah Azze ve Celle'den başka bize zarar verme durumunda bulunan hiçbir merci yoktur. Bütün dünya birleşmiş olsa bize gelen bir acıyı kesinlikle gideremezler. Bize belirlenen ömrü kesinlikle uzatamazlar veya azaltamazlar. Bunların her biri Rabbimizin dilemesi ve belirlemesi içerisindedir. Bununla birlikte bir de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kim bir nazar boncuğu kıracak olursa bir köle azat etmiş gibi sevap kazanır diye bize buyuruyor. Bu konuda da hadisler okunursa, yani kaynaklardan bakılırsa nazar boncuğuyla ilgili daha farklı bilgi sahibi olunursa her birimiz adına, bütün insanlar adına güzel olur kardeşim. Rabbim Azze ve Celle sadece kendisinden yardım dileyen, kendisinin koruyacağına inanan kimselerden olmamızı her birimize nasip ve müyesser eylesin inşallah.